Herkese merhaba arkadaşlar. Bu sefer ben Toca Boca'da tüm bildiğim yemekleri, pastaları yapacağım ve size göstereceğim. Haydi başlayalım. İlk başta bir adet kutu almak istiyorum. O kutunun içine koyacağım çünkü yapacağım yemekleri. Yani eve dağıtmak istemiyorum. İlk, ilk pasta olsun, tamam mı? Bir tane şundan alıyoruz. Bunun adını unuttum. Sonra da bunu şekerle birleştiriyoruz. Bu arada bu şekermiş. İşte da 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 dam. Ne kadar güzel bir yemeğimiz oldu. Şimdi bunun mumunu söndürüp açabiliyoruz. Söndürüp açabiliyoruz. Doğum günlerinde çok güzel oluyor. Bir de bu çilekle de yapılıyor ama benim elimde çilek olmadığı için yapamıyorum. Neyse. Bir de bununla da yapılıyor arkadaşlar. Bakın çok tatlı bir yemek bence. Ee, beğendim. Şimdi pastalar bu kadar değil. Bununla bunu karıştırdığımızda da bu oluyor. Ee, sonra devam edelim. Bunun bal kabağıyla da şekeri karıştırdığımızda şekerli bal kabaklı bir turta oluyor. Bununla da e, bir tane yumurta karıştırdığımızda şekerli böyle bir oraya yapabiliyoruz. Daha daha sonra ilk başta bunu koyuyoruz. Sonra bunu koyuyoruz üstüne. E, durun iki tane aldım. Sonra bunu koyuyoruz. Sonra da böyle bir şey yapılabiliyor. Sonra patatesle bunu karıştırıyoruz. Böyle bir şey oluyor. Sonrasında bununla da hmm, bunu karıştırıyorsunuz. Bu şekilde bir yemek oluyor. Daha da daha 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 sonra da bununla da bunu karıştırınca böyle bir şey oluyor. Bununla e, bunu muydu? Yok, bunu değildi. Durun, unuttum. E, nasıldı ya o? Bunu muydu? Ay, yine bir geldi. Şey miydi? Ha, bunu karıştırınca böyle bir şey oluyor. Sonrasında daha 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 sonra daha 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 sonra havucu içine koyunca ne oluyor? Hayır, bir şey olmuyor. Bir de eti koyunca bir şey oluyordu. Et, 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 et sanırım. Sandığıma göre. Evet, bakın. İki katlı hamburger oldu. Sonra he, bunun içine bir tane daha et koyunca bir şey oluyordu. Bunlar böyle oluyor. Daha sonra bununla arkadaşlar bunu karış yok bunu değildi. Makarnayı karıştıracağım. Bunu karıştırınca da böyle bir şey yapabiliyoruz. Daha daha sonrasında daha ne yapsam bilemiyorum ki, hiçbir şey de kalmadı yani çok. Neyse. Hmm. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bu kadar. Bye.